Misak-ı milli kararlarında red oyu verecektir.
Beni Selanik'te vuranın kim olduğunu öğrendim. Beni sırtımdan vuran hainin kim olduğunu öğrendim Yakup. Kimmiş binbaşım? Tevfik. Şerefim üzerine yemin ederim geçecek. Emriniz nedir binbaşım? Evvela Rıza Bey'in oğlunu bulacağız. Sonra Rıza Bey meclis-i mebusanda o kürsüye çıkacak ve misak-ı milliyi oylatacak. Ve bu millet Garb'ın hainlikle, ihanetle, hileyle elinden almaya çalıştığı bu vatanına sahip çıkacak. Teğmen.
Teğmen. Teğmen değilim artık general.
Senin bu vaziyette olmanın sebebi ne?
Öyle sevda bu hale getirdi beni.
Teğmen.
Leon'un sorgusuyla siz alakadar olun.
Bu hatasını telafi etmesi için ona bir fırsat tanıyabiliriz belki.
Dinliyorum general. Kuvacıların arasına sızacaksın. Madem onlara yardım ettin, sana itimat ederler. Onlardan malumat getireceksin bana. Kabahatini telafi et, başka şansın yok Leon. Yunan ordusuna, bana, annene sadakatini ispat etmek için son şansın bu.
Leon ölürse ben yaşayamam ki. Nefes alamam. Kendimi öldürürüm. Hem de hiç tereddüt etmeden. Duydun mu beni?
Ne oldu? Kalk, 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 kalk. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Bırakın! Bırakın! Kimsiniz siz? Bırak! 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 Bırakın annemi! Tevfik amca annemi kaçırdılar.
Vallahi iki kişi zor zapt etti seni. Rıza Bey için yaptık. Tevfik olacak iblis Rıza Bey'in oğlunu elinde tutuyor. Bundan sebep Rıza Bey onun tarafına geçti. Kumandan Tevfik'ten sana karşı Rıza Bey'in oğlunu isteyeceğiz.
Sen bu kadın halinle ne cüret ha? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bu yanına kalır mı sanıyorsun?
Uzun ettin. Yok.
Al şu mektubu. Babama ver. Ötesine karışma, tamam?
Ateş etmeyin!
Ne yaparsın oğlum, gel.
Gel bakalım.
Söyler misiniz lütfen, mühim.
Bunu ancak sen ikna edebilirsin.
Yunan Askeri Kanunu'nun iki yüz dördüncü maddesi uyarınca kurşuna dizilerek infaz edilmesine karar verilmiştir.
Oğlumu sevdiği kızla görüşmesine müsaade edeceksin.
Biz istersek bu savaşı durdururuz.
General Cevdet zevceniz Azize hemşireyi kaçıran çetecileri öldürmüş. Bulundukları yerde vurmuş. Evi de ateşe vermiş.
Öldü dediler senin için. Cevdet öldürdü dediler.
Sen her duyduğuna inanacak olursan işin zor. Kurşun sıyırdı geçti. Rıza Bey mecliste misak-ı milliyi onaylattı.
Leon? Niye mutsuzsun? Kaçtın, kurtuldun işte.
Misak-ı milli kararları müttefikan kabul edilmiştir.
Hamdolsun ki evladın hür bir memlekete doğacak. Allah'ın izniyle babasına da kavuşacak.